Likya Yolu konuşsak ne olur?
Likya Yolu konuşmuş oluruz.
Doğru. Çünkü yıllardır zaten konuşuyoruz. Şöyle, biz senelerdir Likya yolunda yürüyoruz. Canberk'in artık o yolda başka bir misyonu da var. Onu anlatacağız, oraya da geleceğiz ama aslında bu bölümü çekmemizin ilk sebeplerinden bir tanesi şu. Bize bu yolu yürüdüğümüzü bildikleri için pek çok soru geliyor. Eş, dost, arkadaş vesaire. Canberk'e işi açısından da geliyor. Biz de dedik ki ya bir bölüm çekelim, bu sorulara yanıt verdiğimiz bir bölüm olsun. Programın tanıtımında, Konuşsak Ne Olur'un tanıtımında doğa rehberi diye bir tanım yapmıştık Canberk için. Şimdi neden doğa rehberi Canberk? Tam da o kimlikle senden bir yanıtla başlayalım.
Yani şöyle aslında bu tarz yollarda e, illaki insanlara spontane ya da planlı bir şekilde rehberlik etmeniz gerekiyor. Çünkü yolculuk bazı insanların da önden gitmesini gerektiren bir süreç. Böyle kendiliğinden de gelişen, aramızda da öyle anılar var. Dolayısıyla bir trekking rehberliği işte ya da dağcılıkla ilgili faaliyetler yapmaya başladık. Ben trekking rehberliği tanımı kullanmaktan ziyade doğa rehberliği diyorum. Mihmandarlık gibi görüyorum. Birlikte yoldaşlık ettiğim insanlar olduğunu düşünüyorum. Doğada birlikte vakit geçirdiğimizi, bir şeyler yaşadığımızı, bir kültüre tanık olduğumuzu düşünüyorum. O title'ı o yüzden öyle kullandık.
Likya Yolu tam olarak nerede başlar ve nerede biter? Rota nasıl oluştu ve tarihi anlamı nedir? Bu çerçevede başlamak istedik bölüme. Sana verelim sözü burada çünkü senin anlatman daha doğru olur bence.
Evet, şöyle, Türkiye için aslında Likya Yolu öncü bir yol. bin dokuz yüz doksanların sonunda Kate Clow, İngiliz bir kadın, Türkiye'ye geliyor. doksan dokuz iki bin gibi de bu yolun rehber kitabını yayınlayarak aslında lanse ediyor. Şimdi dünyada bu tarz planlanmış, işaretlenmiş rehber kitabı olan yollar çok fazla var. Türkiye'de bu benim bildiğim ilk yol. Daha sonrasında farklı yollarımız da oluştu. Bu ne demek? Hem bir kültür yolu hem trekking yolu. Bir yerden bir yere gittiğiniz, uzun yürüyüşler yaptığınız, işaretlenmiş, Grand Randonnée dediğimiz bir kırmızı beyaz işaretlerimiz var. Dünyanın birçok yerinde trekking rotalarında bu işaretlerle güvenli yürürsünüz. Sizi bir yerden bir yere, bir konaklama noktasına, gün aşırı bir yere ulaştıracak demektir bu işaretin şeyi. Likya Yolu da Fethiye ile Antalya arasında oluşmuş. Ana rota daha önceden beş yüz seksen kilometre olan, şimdi artık Kate'in, e, son geçen yıl yayınladığı kitapla yedi yüz otuz kilometreye çıkmış bir rotadan bahsediyoruz. Likyalıların yaşadığı coğrafyada, Fethiye'den Antalya'ya olan Teke Yarımadası dediğimiz bölgede daha önce Likyalıların belki çobanlarının kullandığı, belki askerlerin bir şey ikmal yaptığı, bazı noktaların Roma yoluna dönüştüğü, iki köyü birbirine bağlayan, iki antik şehri birbirine bağlayan rotaların antik kentlerle ilgili izler de sürerek, biraz oradaki köylülerle de, köylülerle de konuşarak, biraz haritacılık da yaparak, biraz tabii ki bu rotalar Kate'den önce de yürünüyordu. Bazıları çünkü çok meşhur Patara gibi, Santos gibi büyük antik kentler var. Tatil bölgeleri var. Dolayısıyla Kate bunları birleştirip Dünyadaki standartlarla rehber kitap hazırlayarak, yani rehber kitaptan kastımız şu: size rotayı verir, haritalandırır, nerede konaklama noktaları var, nerede su var, nerede yemek var, nerede market var, hepsini bu rehber kitaptan bulursunuz. Dolayısıyla böyle bir düzeni olan bir sistem Türkiye'ye ilk Kate Clow'la geliyor. E, daha sonra işte aynı sistem işte Kültür Rotaları Derneği'ni kurdular. E, Aziz Pol yolunu işaretlediler yine iki binlerin başında. O da beş yüz kilometrelik bir rota. Böyle bir e, yapıyı Likya yolunda oluşturdular. Şimdi o Fethiye Antalya arası da Likya Birliği ve Likya kentleriyle dolu olduğu için çok bereketli. Hem kültür hem arkeoloji, tarih, doğa hepsi iç içe. E, şöyle düşünün. Kelebekler Vadisi'ni görüyorsunuz, Patara'yı görüyorsunuz, Santos'u görüyorsunuz, Kabakkoy'u, Faselis, Olimpos, Kem-, şey, Kemer, Göynük, Tahtalı Dağ var. Aşağıda yine Kaş bölgesinde Kekova var. Dolayısıyla bu saydıklarının hepsi zaten cazibe noktaları ve hepsinde yürüyerek başka bir şeye ihtiyacınız olmadan seyahat edebileceğiniz bir rota bu. Dolayısıyla çok meşhur.
Şimdi şöyle, senin bu verdiğin bilgilerden sonra ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Aslında çok fazla çeşitli yürüyüşçü geliyor. Biz de karşılaştığımız son yıllarda, turlarda vesaire, biz çok uzun yıllardır yürüyoruz tabii. Biz yürümeye başladığımızda böyle akıllı telefonlar falan bu kadar piyasada dahil olmuş değildi. Daha yeni yeni çıkmaya başlıyordu. O yüzden mecburen kitap alıyordunuz vesaire. İnsanların e, şunun altını çizmek istiyorum. Özellikle mesela sorduklarında işte ben sever miyim ya da yapabilir miyim gibi noktasından. Şimdi işin fiziki tarafını konuşacağız, e, bedensel uyumluluk noktasında. E, ama özellikle şunu vurgulamak lazım. Kimisi bir yerden bir yere varmayı sever. Kimisi o anın içinde olmayı sever, kafasını dinlendirir vesaire. Kimisi doğayı, tarihi çok sever ama hepsinin temel çatısı doğa ve tarih oluyor ve herkesi bir köşesinden, hayatının bir alanından yakalayacak bir şey bulabiliyorsunuz gerçekten bu yolda. Ee, sen biraz antik şehirler ve kalıntılardan bahsettin. Ben şimdi bu noktada şunu konuşalım derim. İdeal mevsim hangisi? Neden?
Şimdi bu bölge Akdeniz bölgesi artık. Bizim de ülkemizin en güney kısmı. Sıcaklıklar tabii ki var. Ee, hem coğrafya hem de sıcak etkeniyle bu bölgeyi biz bahar aylarında yürüyoruz. Genel alışkanlığımız, Kate'in de rehber kitapta tavsiye ettiği, sonraki tekrar rehber kitap yazanlar işte Metin Tüzün, Altuğ Şenel, bunlar da Likya Yolu için önemli kitap yazarları. Tavsiye ettikleri tarih on beş Mart, on beş Mayıs gibi bahar ayları, ilkbahar. Yine on beş Eylül, on beş Kasım gibi de sonbahar ayları. Ama bunun başına sonuna eklemeler mevsim geçişlerine göre yapılabilir. Yani Eylül ayı artık çok sıcak geçtiği için biraz daha Ekim ayı güzel oluyor. Kasım'ın sonuna kadar yürünebiliyor. Çok yağış yok. E, Mart çok yağışlı geçtiği için biraz artık Nisan ve Mayıs daha fazla kullanılabiliyor ama bahar ayları tabii ki. Sadece sıcak değil etken, Yaz aylarında bölgedeki artık e, hayvan çeşitliliği arttığı için ve farklı fonksiyonlar çıktığı için, yani börtü böcek artıyor, akrep, yılan, bunlarla karşılaşma şeyiniz artıyor. O yüzden özellikle yaz aylarını ta- tercih etmiyoruz. Yani yazı sadece bu bölgede tercih etmeme sebebimiz sıcaklık değil. Birçok insan yanılıyor. Ben sıcakta da yürürüm, öğlen dinlenirim, işte suyumu çok içerim falan diyor. Bölge zaten susuz. Suyunuzu hep taşımak zorundasınız. Yazın yürünme, yürünmeme sebeplerinin önündeki en büyük engel börtü böceğin, akrebin, yılanın artması. Havalar ısındıktan sonra bunları görüyorsunuz ve bölgede farklı semptomlar yaşayabilirsiniz. O yüzden e, kış ayları bile daha uygun yürüyüşe. Yazın tercih etmemesi gerekiyor insanlar.
Ben ilk bu yola gittiğimde zaten seninle ilk çıkmıştık. Sen vesile olmuştun. Ee, öncesinde de çünkü sen o yollara gidip geliyordun vesaire. Ee, benim ilk gidişim iki bin on altı ama Canberk'in daha eskiye uzanıyor gidişi. iki bin on altıda ben ilk gittiğimde biz çadırımızı sırtımızda taşıdık. Dönüşümlü olarak taşıyorduk hatta. İşte bir sen taşıyordun, bir ben taşıyordum. Hangimizin e, yiyecek, erzak e, çantasından azaldıysa o çadırı taşıyordu. Orada bir kilo dengelemesi yapıyorduk. Ha ben arkadaş çadırda kalırım. Çadırda ben bu yolu deneyimlemek istiyorum. Kafamın estiği yerde kalmak istiyorum. Çok güzel bir manzara bul-, buldum. Geceyi orada geçirmek istiyorum. İşte gün bitene kadar yürümek istiyorum gibi bir kafadaysanız genelde yirmili yaşlarda böyle daha çok tercih edilebiliyor. Türkiye'de gözlemlediğim kadarıyla. O zaman çadırınızı alacaksınız. E, erzaklarınızı alacaksınız. iki günlük, üç günlük. Muhakkak işte o gün e, biz e, ortalama üç litre diyoruz herkese. Yürüyeceğiniz kilometreye göre ama üç litre iyidir, yani idealdir. E, bazı rotalarda iki litre olabiliyor. Suyunuzu alacaksınız. Ertesi gün orada kalacaksınız. Ona göre su alacaksınız. Bu şekilde yürüyebilirsiniz. Bir de işin pansiyon ya da otel konaklamalı kısmı var. Tabii herkes çadırı tercih etmiyor. Biz başta çadırla çıktık ama sonra e, otel, pansiyon da çok tercih ettiğimiz oldu. Zaten senin işinin de bir parçası artık orası. Pansiyon ve gece konaklama deneyimlerine de sen vurgu yap istersen. Şu an zaten içindesin o mevzunun.
Evet, şöyle aslında şimdi Likya Yolu artık böyle kültürü bayağı bir oturan köylüden, esnaftan, bölgedeki her türlü insandan da bir e, etkileşim alan bir yol olduğu için Likya yolunun üstünde artık gün aşırı her gün yürüdüğünüz kilometre kadar vardığınız bir yerde ya bir köy konaklaması var, ya bir otel var, ya bir pansiyon var. Yani hiçbir şey olmayan yerde köy konaklaması dediğimiz ekoturizm e, yapılar var. Bunlar yıllar içerisinde gelişti. Yani yirmi beş yıllık bir yoldan bahsediyoruz. Belki biraz daha fazla. Dolayısıyla oradaki köy evlerinin önüne giderdiniz önceden. E, köyde bir, işte çadır atacak yer sorardın ya da camiyi sorardın, su alacaksın, tuvalet kullanacaksın falan. İnsanlar bahçelerine insa- e, çadırcıları davet ederdi. Hani ya da evine davet etmeye kalkardı. Böyle köyde biraz öne çıkan insanlar olunca işte muhtarlar gibi E, birçok köyün bu artık köy pansiyonunu yapanlar bazıları muhtar zaten ya da eski muhtarlar. Köy işletmeleri ortaya çıktı. Yine bu rehberlerin, eski rehberlerimizin tavsiyesiyle onlar da oldu. Çünkü köylüye yük oluyor her geçen yürüyüşçü. E, Köylü sürekli ona bir kahvaltı veremez, bir şey veremez. E, insanlar da mahcup olmamak için dediler ki bak insanlar yürüyor burada. Siz de hem para kazanın hem bir ekolo- yani ekonomi dönsün hem de insanlar hizmet alabilsin. Şimdi köy pansiyonu dediğimiz bir köy evine misafir olduğunuz ya da bahçesinde bir duş yaptığı, işte çadırını attığın ama duşu oradan kullandığın, sana yemek verdiği versiyonlar da var. Dolayısıyla bu bireysel yürüyüşçüler bunları çok tercih edebiliyor. Hem bir köy yemeği yemiş oluyorsun. Ee, bir de oradaki insanlarla tanışmış oluyorsun. Bunun en güzelliği o. Hem de bölgenin üstünde zaten e, Likya yolu biraz da tatil merkezlerine çok yakın olduğu için butik oteller çok fazla. Yani Kabak Koyu'na gittiğinizde zaten köy işletmesinden ziyade birçok otel seçeneğiniz var. Faselis'e gittiğinizde, Olimpos'a gittiğinizde e, bunları tercih edebiliyorsunuz. Yani her gün gün aşırı Likya yolunun üstünde hemen hemen e, Finike'deki üstteki rotalar hariç bir gün aşırı yürüyüş mesafesinde konaklama yapabileceğiniz, çadır taşımadan yürüyebileceğiniz yerler var. Ama mesela Efeler Yolu bizim ülkemiz için yeni bir yol. Yaklaşık beş yüz kilometre İzmir'de, işte İzmir'den başlayıp Meryem Ana'da biten bir rota. Şu an Efeler Yolu'nun üstünde konaklama tabii ki az. Çünkü yeni işaretlendi. Bir yıldır aktif. Böyle köyler yeni görüyor yürüyüşçüleri. O köylerde böyle e, gelişen ufak ufak köy konaklamaları var. Küçük restoranlar var. Ama yürürken mecbur çadırla yürümeniz gerekiyor. Eğer yani bir misyonunuz varsa ben yürüyeyim, uzun bir yürüyüş yapayım, Efeler Yolu'nu bitireyim ya da şu kadarını yürüyeyim dediğinizde konaklamayla çok az karşılaşacaksınız.
Bence çok kıymetli bir yere geldik. Ee, bu çünkü benim açımdan da öyle, Canberk için de öyle olduğunu biliyorum. Kendi deneyimlerimizden yine yola çıkarak anlatacağız bunu. Tabii yıllar oldu ama şöyle e, diyeceğiz. Likya yolu üzerinde yürüyen birinin doğayla, tarihle ve en önemlisi kendisiyle kurduğu ilişki nasıl değişir, gelişir?
Ya bak, kendinle ilgili aslında şöyle bir şey var. Oradan başlayayım. Ee, diğerleri zaten kolay. Ee, yürürken kendini tanımaya başlıyorsun. Vücudunu tanımaya başlıyorsun. Normalde e, çünkü yürüdüğün bir sahil yürüyüşü gibi değil. Şehrin içinde yaptığın, koşu bandında yaptığın yürüyüş gibi değil. Gerçekten zemini hissettiğin, toprağı hissettiğin, ağacı gördüğün ve böyle vücudunun farklı basma şekillerine alıştığı, gerçekten hiç bu kasım böyle çalışmamış dediğin, e, zorluk açısından söylemiyorum bunu. Yani hissettiğin bir yürüyüş bu. Bak insan vücudunda şöyle etkileri var, oradan anlarsın zaten. Bunu da arada söylemiş olayım. Bağlayacağım tekrar. Şimdi yürüyüşe başladığın ilk an itibariyle ilk dakikada kan akışın hızlanıyor. Bir üç beş dakika sonra ruh halin iyileşmeye başlıyor abi. Sonra E, onuncu dakikadan itibaren vücudun daha az kortizol salgılıyor. Yani, e, stres hormonunu daha az salgılamaya başlıyorsun. Ve böyle otuzuncu dakikada zaten, e, spor yapanlar bilir, yağ yakım süreci başlar. Vücut demek ki artık böyle birçok fonksiyonuyla çalışıyor anlamına geliyor bu. Şimdi kırk beş dakika sonra en önemlisi bence bu. Aşırı düzü-, düşünme azalıyor. Yani kırk beş dakikalık bir yürüyüş sonrasında zihniniz daha da berraklaşıyor anlamına geliyor. altmışıncı dakikadan sonra ya da işte bir buçuk saat sonra falan, e, vücudunuz artık dopamin salgılıyor, mutluluk hormonu salgılıyor. Dolayısıyla hem kendini, ruhunu dinlendirdiğin bir faaliyet yapıyorsun, hem dikkatin yerinde, çünkü yürüyüş bandının üstünde değilsin, bastığın yere bakmak durumundasın. Rakım iniyorsun, çıkıyorsun, deniz seviyesinden bin metrelere çıktığın yerler var, bin metreden tekrar deniz seviyesine indiğin yerler var. Dolayısıyla bastığın yere, taşa, toprağa, zemine sürekli dikkat ettiğin, gözlerinin ve zihninin patikada olduğu bir yürüyüş bu. En önemlisi bireysel olarak bir kendinle tanışmaya başlıyorsun. Ya da kendini rehabilite etmeye başlıyorsun. Çünkü depresyonun da çok ciddi etkisini azalttığını İngiltere'de yapılan çalışmalar söylüyor.
Bu konuyla alakalı araya gireceğim. Şöyle de bir durum var. Biz sosyal medya gerçeğini konuşurken yine Konuşsak Ne Olur'un e, ilk önceki bölümlerinde, hatta ilk bölüm yapmıştık sosyal medyayı. E, orada şöyle şeyler söylemiştik işte, eskiden otobüste toplu taşımayla giderken işte dışarıya bakıyordunuz, düşünüyordunuz, kendinizle daha haşır neşir oluyordunuz. Artık kalmadı. Ben mesela son, özellikle en son daha Kaş Kekova'yı en son yaptığımızda gittiğimiz turda seninle birlikte e, orada şeyi bir kez daha düşündüm. Abi cep telefonuna bu kadar kayıtsız kaldım, başka bir dönem yok. Çünkü içinden gelmiyor. Bildirim gelse bile bakmıyorsun.
Evet, bütün gün eline almıyorsun telefonu. Dolayısıyla bir kişisel tarafı var. Bir de bu bunun yanında gerçekten bir coğrafyayı yürüyerek kat etmek orayı hakikaten tanıyor. Ben çok şöyle şey duydum. Ya ben Kelebekler Vadisi'ne tatile gelmiştim. Olimpos'a gelmiştim. E, Kaş'a gelmiştim. Ama Kaş'ı hiç bu kadar derinlemesine tanımamıştım. Hem toprağı görüyorsun, ağacı görüyorsun. Bak, bir zeytinliğin içinden geçmek bile çok güzel bir deneyim. Yani birçok insan bizi dinleyen şu an herhangi bir zeytin bahçesinin içinden yürüyerek geçmedi ki oraya varmadı da yani. Biz varıyoruz, gidiyoruz. Bir harnup ağacını, keçi boynuzu ağacını görmek, bazen işte mevsiminde oradan bir keçi boynuzunu yolda koparmak falan, bunlar çok güzel deneyimler. Ee, ya da bir meyve ağacının. Coğrafyayı da tanıyorsun. E bir de burası gerçekten çok bereketli, o yüzden de çok popüler. Yani dünya çapında çok popüler bir rotadan bahsediyoruz. Coğrafya çok güzel, deniz var, dağlar var. Akdeniz ikliminin, böyle makinin gerçekten çok güzel örneklerini görüyorsunuz. Meşelerin içinde, meşe çalısının içinde yürüyorsunuz. Zeytinliklerin içinde. Bir de bunun yanı sıra senin dediğin gibi tarih var. Ee, yani elli küsür antik kentten bahsediyoruz.
Birçoğunu duydunuz, saydım. İşte Tlos, Pınara, Patara, Santos, Olimpos, Faselis, yani say say bitmiyor. Kekova bölgesindeki Batıkşehir, işte Kayaköy, Fethiye'de. E, dolayısıyla burada ciddi bir Likya tarihi var. Hemen komşularında da antik tarihler var. Roma dönemine kadar da etkin şehirler olduğu için bunlar Roma'da da devam ettiği için çok güzel yapılar da kalmış. Likya tipi kaya mezarının o Kaş'taki meşhur Batıkşehir'de suyun içindeki Likya tipi kaya mezarının görüntüsünü birçok insan görmüş olabilir. Ya da Gelidonya Feneri'nin fotoğrafını hatırla, iki bin on yedide dergilerin işte Türkiye'nin en iyi fotoğrafı seçtiği fotoğraf. Onu da birçok insan görmüştür. Çok sembolik yer var. Tarihsel nokta var. O yüzden de, e, bunlar burayı cazip kılıyor.
En son mesela gazeteci arkadaşım Burak Tatari sormuştu bana Likya yoluyla alakalı, birkaç gün oluyor. Direkt şey söyledi, Gelidonya Feneri'ni çok merak ediyorum. Mesela hatırında kalmış adam, oraya gitmek istiyor. Öyle de bir intiba bırakıyor uzaktan insanlarda ama inanın yani o fotoğrafta gördüğümüz gibi olmuyor. Mesela çok daha keyifli, çok daha güzel oluyor. Yani bu söylediğim şey çok klişe belki ama bu dünyanın her yeriyle alakalı geçerli olan bir şey ama o yolda yürümek, saatlerce orada bir yolculuğun içine dahil olmak hakikaten çok böyle başka bir şey, başka bir yerinize dokunduğunu söylemek mümkün. Şimdi korunması gereken yönleriyle de alakalı bir temas edelim istiyorum. Çünkü aşırı turizm tırnak içinde ya da çevre kirliliği bu eşsiz rotayı tehdit ediyor mu sorusu var. Son zamanlarda bu tarz haberlerde çıkmıştı.
Şimdi yine burada bizden önce olan birçok insan var. Ee, Kültür Rotaları Derneği gene bunun öncüsü. Türkiye'deki birçok rehber bunun öncüsü. Ersin Demirel çok emeği vardır bende. Yine bunun için bazı şeyler yapan insanlardan biri. Likya yolunun herhangi bir koruma altında olduğu durum yok. Yani bir UNESCO mirası, bir dünya mirası kategorisi, bir kültür bir şeyi, Türkiye'nin kendi kendine aldığı bir sit alanı kategorisi. Bu bahsettiğimiz ana rota beş yüz seksen kilometrede ya da yedi yüz otuz kilometrenin içerisinde böyle bir koruma durumu yok. Çünkü bizim Kültür Bakanlığımız, devletteki yetkili diğer insanlar bunu bu kadar algılayabilmiş değiller. Dünyadan çok popüler bir yerde, yani gözle görülen bir yer olmasına rağmen. Dolayısıyla bir engelleme ya da koruma yok. Aksine işte, e, yol planlanırken, e, yatırım yapılırken, havalimanı planlanırken buradaki antik kentlerin göz ardı edildiği, Likya yolunun göz ardı edildiğine de tanık oluyoruz. Birinci en büyük riskimiz bu. Şimdi mesela Antalya'dan Kaş'a bir yol planlanıyor. Bu buradaki yaklaşık on on iki tane antik kentin üzerinden, çevresinden Likya yolunun çok güzel patikalarının üzerinden geçebilecek bir yol. Yol dediğiniz şey yanına bir sürü yapılaşmayı da getirdiği için dolayısıyla oradaki doğayı, oradaki bizim yaşadığımız kültürü, hisleri tamamen yok edebilir. Birinci risk bu. Bu büyük risk. Bir de küçük riskler var.
Sürekli insanların köylerinde yeni yapılaşmalar yapması ve tabii ki işte bu Likya yolunun hiçbir yeri sit alanı ya da kamulaştırılmış bir şey olmadığı için çok az nokta var. İnsanların özel mülkünden yürüyoruz biz bazen. Yani birinin tarlası, o müsaade ettiği için sen yürümeye devam ediyorsun. Dolayısıyla bir bakıyorsun Ekim ayında yürümüşsün, Mart ayında tekrar geldin. Orada, oraya bir villa yapılmış patikanın üstünde. Aa diyorsun, burada bir şey var. Yani
Ya da yürüdüğümüz yoldan tali yola abi mesela demir kapı çekmiş, kilitlemiş, yanından geçiyoruz.
Şimdi bunlar da küçük etkenler. Bunlar tabii hani aşılması daha kolay, daha insan ilişkileriyle halledilebilecek şeyler. Bu tarz şeylerle biz bu rotanın sahip çıkılmadığını görüyoruz. Birçok rehber, birçok e, bu tarz yürüyüş yollarında yürüyen dağcı, trekkingçi, kendi doğaya vermiş insan bunun için ufak tefek şeyler yapıyor. Ama daha böyle kolektif bir şeye ihtiyaç var belki de.
Peki şu soruyu sormak lazım bu noktada. Hani hep Likya deriz, Likya ışıklar ülkesi vesaire diye de bahsedilir. Likya medeniyeti nasıl bir medeniyetti? Bazen karıştırılıyor, parayı bulan bunlar mıydı diye. Bunlar mıydı sahiden?
Yok, o komşuları biraz daha yukarıda bir bölgede Lidyalılar. Bize de sorarlar hep Lid- Lidya yolu işte e, ne zaman falan filan diye. Likya yolu daha aşağıdayız, Teke Yarımadası'nda. Ya aslında şöyle e, biraz bizim Anadolu medeniyeti için çok önemli bir halk, halk önemli halklardan biri. E, milattan önce üç binlerde Anadolu'da e, Luviler aktif. Bunlar Likyalıların da atası. Anadolu'daki birçok halkın atası olduğu düşünülüyor. Son yapılan çalışmalarda özellikle Fahri Işık, arkeolog, hem Patara'da da hem e, şeyin bu Likya coğrafyasının birçok yerinde aktif olarak çalıştı. Fahri Hoca'nın yaptığı çalışmalar çok önemli. Ee, Anadolu'nun en eski halklarından biri Hint-Avrupa kökenli olan bir halk bu. Dolayısıyla Likyalılar da bunların ardılları, daha milattan önce bin beş yüzlerde aktif olan, Likya şehirlerini geliştiren, bu bölgede Akdeniz kıyısında pek çok şehir kuran savaşçı bir halk. Hatta yani Homeros Troya'da Likyalıların birlikte savaştığını Troyalılarla anlatır. Ee, birçok zaten destanda savaşçılıklarıyla öne çıkmışlardır. Yine burada Hititlerle birlikte savaştıkları Kadeş Anlaşması'nda bazı metinlerde görülüyor Mısır'a karşı. Dolayısıyla eski bir medeniyetten bahsediyoruz. Dediğin gibi Likya ışık ülkesi anlamına geliyor. Buradaki kendi isimlerinden gelen bir isim. Dönem dönem Pers egemenliğine giriyorlar. Yani hep bağımsız bir ülke gibi değil. Bunların hepsi şehir devletleri. Milattan önce yüz altmışlarda kendi Likya birliklerini kurmuşlar. Burada da Montesquieu'nun artık modern böyle egemenlik teorilerinde ilk demokrasi dediği, Patara'da meclis var çünkü bildiğin. Yani böyle her şehir devletinin işte Pınara'dan altı tane vekil geliyor. altı oy hakkı var. İşte Olimpos'tan geliyor. Diğer bütün şehirler vekil gönderiyor ve oy hakları var. Küçükler işte birleşerek bir vekil çıkarıyorlar falan. Likya'da meclis gördüğümüz bir yapı var. Tiyatronun yanında hemen meclis var Patara'da. Dolayısıyla ilk demokrasi örneğini de burada görmüş oluyorsunuz. Sonrasında Roma döneminde hem Roma'ya bağlı, bağımlı bir ilişki gitmiş. Böyle bazı şehirler işgal edilmiş, bazıları vergiye bağlanmış vesaire. Roma döneminde de aktif bu şehirleri görüyorsunuz. Kendi iç şeylerinde yaşamışlar aslında. Güzel de bir tarihleri var. Bu bölgede on üçüncü yüzyıl itibariyle ya da on ikinci yüzyıl itibariyle Türkmenlerin geldiği, Selçuklu'nun artık biraz egemen olduğu ve e, Likyalıların biraz belki işte asimile olarak, yörükleşerek, Yörüklerle birlikte ya da Türklerle birlikte bu bölgenin halkı olduğu ve bugünlere geldiği düşünülüyor. E, dolayısıyla bugün orada yaşayan insanlar da zaten sanki e, o bölgenin gerçekten kadim insanları olduğunu anlıyorsunuz. Yörükler var. E, bizi de çok güzel misafir ediyorlar.
Geçenlerde bir haber vardı. İngiltere'de bir yerde, hatırlamıyorum detayını. Çok böyle eski zaman bir fosille karşılaştırma yapıyorlar. Üç sokak ötede falan çıkıyor yani. <laughs> Bugün yaşayan bir amca var orada. <laughs> Hani muhtemelen bence orada da hani Likya aksı üzerindeki köylerde de öyle vakalar vardır, araştırsalar. Büyük ihtimalle öyle çıkar yani.
Demre'de insanların serasının altından hala eserler çıkıyor. Birçok insanın serasının altı fazla kurcalanmıyor. Öyle düşün, neler çıkabilir.
Evet, Likya Yolu bölümünün sonuna geldik. Yıllar önce ilk kez yürüdükten sonra bir yazı yazmıştım ve şöyle bir başlık atmıştım o yazıya: İnsanı dönüştüren bir yolculuk. Likya Yolu öyle bir yol ki yıllarca, defalarca gitmiş olsanız bile her seferinde sizi dönüştürebilecek bir yer, bir yan bulabiliyor sizde. Ben böyle noktalamak istiyorum bu bölümü. Canberk, söz sende. Sen ne demek istersin?
Bu bir yolculuk. Yani seyahat sizin ön yargılarınızdan, bağnazlığınızdan ve dar kafalılığınızdan vazgeçmenize sebep olabilir. Ben bazı devlet büyüklerinin de bunun yapmalarını, yola çıkmaları gerektiğini düşünüyorum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.